Değerli izleyicilerimiz, Seyran Restoran işletme sahibi, uluslararası madalya ödüllü ve ödüller alan ahçı Ali Beydilli Bey. Bugün konuğumuz. Ali Bey, merhabalar, iyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Günaydınlar, sağ olun. İyi çalışmalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz çok şükür, sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Çok güzel bir işletmeniz var. Biz Marmara Bölge ekibi olarak sizleri geldik, ziyaret ettik. İşletmenizin açılışında da çok görkemli bir açılışınız oldu. Tebrik ediyoruz, hayırlı olsun. Böyle güzel bir iş yeri işletmenin, mutluluğu içinde olduğunuzu biliyorum.
Teşekkür ederim.
Müşterilerinizle, ben müşteriler diyorum ama sizin onlar misafirleriniz oluyorlar. Çünkü bayağı bir uzun vakit geçiriyorlar.
Evet.
Çok farklı lezzetleriniz var. Böyle bir iş yerini açmayı hedeflediniz, düşündünüz. Bu lezzetleri bir araya getirdiniz. Uluslararası çalışmanızla alakalı neler söyleyeceksiniz Ali Bey?
Öncelikle çok teşekkür ederim tabii. Yanımızda olduğunuz için de size de ayrıca teşekkür ederiz. Başta ben önce şunu söylemek istiyorum. Önce terörü tabii ki lanetliyoruz, kınıyoruz. Türkiye'mizin başı sağ olsun. Bunun için tabii ki üzgünüz.
Evet.
Ama sivil toplum örgüt için hayat devam ediyor.
Evet.
O yüzden yapacak, elimize gelecek bir şey yok şu anda. Tabii ki mecburen hayat dediğimiz gibi devam ediyor. Bu da bununla alakalı da iş yerimizin alakalı da tabii ki bizim aşağı yukarı 40 senelik bir birikimimiz vardı mutfakta. Bunu da hepsini birleştirip bir araya getirip böyle bir yer yapmayı düşündük. Böyle bir yer yapmayı planladık. Sağ olsun eş, dost, akrabalarımız bizi yalnız bırakmıyor. Bunun için de tabii ki herkese çok teşekkür ederiz yanımızda oldukları için. Farklı lezzetler, farklı tatlar vermeye çalışıyoruz. Değişik şeyler yapmaya çalışıyoruz insanlara, misafirlerimize. Misafirlerimizin işte dediğiniz gibi misafir olarak gördüğümüz için misafir şunun için söylüyoruz. İstedikleri gibi istedikleri şeyi yiyebiliyorlar, istedikleri şeyi isteyebiliyorlar, alabiliyorlar. Kesinlikle hani buraya gelip oturup da ya ben şunu istiyorum dediği zaman biz ona yok dememeye çalışıyoruz. İstediği şeyi vermeye çalışıyoruz. Kendisini rahat edebilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Hani aile olarak görüyoruz çünkü insanları. Buraya her gelen misafirlerimizi kendimizden bir aile olarak görüyoruz. Bu da bizi onurlandırıyor, gururlandırıyor insanların böyle baktığı için, bizi böyle gördükleri için.
Evet. Böyle bir seçkin bir restorantın mutlaka lezzet durağı diyorum ben sizin Maltepe İdealtepe'deki yeriniz için.
Evet.
Hakikaten çok farklı lezzetler. Bu lezzetlerin oluşturulmasında yıllardan beri 30-40 yılımızı verdik diyorsunuz. Bu yıl 30-40 yılın içerisinde neler yaşadınız, nerelerden, hangi badirelerden geçerek buraya geldiniz?
Evet.
Biraz da ondan bahsedin.
Tabii ki hani biz bu işin ta dibinden geldik. Bunu her zaman söylerim. Ben bulaşıkta başladım. Benim asıl ustam benim annemdir. Sağ olsun bize çok şey öğretti.
Evet.
Hep çalıştık. Yani kendimizi bildiğimizden beridir hep mutfaktayız. Hep mutfağın içindeyiz. Yurt dışında çalıştık. Yurt dışında çok yerlerde çalıştık. Farklı otellerde çalıştık. Farklı departmanlarda uğraştık. Tabii ki gerçekten çok zor günler yaşadık.
Evet, bu madalyalar konusunda mesleğinizle alakalı madalyalarınız var.
Meslekle alakalı. Evet.
Biraz da ondan bahsedin Ali Bey.
Tabii ki bu yemek yarışmalarına katılıyoruz. Uluslararası olan yemek yarışmalarına katıldık. Güzel derecelerle ayrıldık.
Evet.
Şu anda Türkiye Milli Takım Kaptanlığını yapıyorum. Okullara gidip öğrencilere ders veriyoruz. Gönüllü olarak gidiyoruz okullara. Öğrencilere ders veriyoruz ve yemek yarışmalarına katılmak isteyen yarışmacıları burada hem kendilerine demo çalışmaları yapıyoruz, hem kendilerini yetiştiriyoruz, menüsünü çıkartıyoruz. Daha önce yurt dışına gidip yarışmalara katıldığımız oldu. Türkiye'yi temsilen. Güzel derecelerden ayrıldık. Çok şükür hani Türkiye'mizi temsil ederek. En son buradaki yarışmalarda İstanbul'da yapılan
Hangi ülkelere gittiniz Ali Bey? Kaç ülkede böyle derecelere katıldınız?
Azerbaycan'a tabii ki Azerbaycan'a gittik, Japonya'ya gittik, Almanya'ya gittik. Şu anda aklıma gelmedi ama bundan hariç iki tane daha ülkeye gittik. Güzel derecelerle ayrıldık.
Evet.
Çok güzel şeyler oldu. Bizim ülkemizin adına güzel şeyler yaptık. İnşallah daha da yapmaya devam edeceğiz.
Gastronomi inşallah. Ali Bey, gastronomi ülkemizin turizm açısından, tanıtım açısından çok önemli bir bölümü. Çünkü 5 yıldızlı oteller, oteller diyeyim 5 yıldız değil de oteller anlamında gastronomi çok çok önemli.
Evet.
Gelen turistlerin burada bizim ülkemizin lezzetlerini tadıp onlarla ilgili gittikleri yerde ülkemizin adeta tanıtımını yapıyorlar. O yüzden gastronomi çok önemli. Bu konuyla alakalı neler söylersiniz?
Kesinlikle gastronomi çok önemlidir. Turizmle gastronomi zaten bir birdir. Yani bir toplum bir şeyidir.
Evet.
Bir birliktir. Ayrılmaz bir şeydir bu. Çünkü turizm baktığın zaman turizmi tamamlayan bir gastronomi bölümüdür. Yeme içmeyle alakalı.
Bu da bizim de çok büyük bir mutfağımız vardır.
Evet.
Çok geniş, tam Mezopotamya'dan gelmiş bir mutfağımız var. Çok geniş bir mutfağımız var. Şimdi şu anki durumumuz da çok iyiye gidiyor. Çok güzel şeylere gidiyor. Bunu da görüyoruz. Gençlerimizi görüyoruz. Onlar da çok merak sardılar. Güzel şeyler oluyor. Güzel şeyler yapıyorlar. Ve sürekli mutfakta farklı şeyler yaptıklarını onları da biz görünce zaten biz gerçekten gururlanıyoruz. Ama gastronomi adına gerçekten teşekkür ederim şimdiki gençlere de. Ve mutlu oluyoruz yani. Bunun için mutlu oluyoruz. Gerçekten mutlu oluyoruz.
Az önce konuşmalarınızın arasında öğrencilere ders veriyoruz. Gastronomi konusunda birikimlerinizi anlattığınızı, ders verdiğinizi söylediniz. Gençlerin hayalleri nelerdir?
Evet.
Gastronomi mesleğiyle birleşince neler hayal ediyorlar?
Gençler şu anda üretim yapmak istiyorlar. Yani gerçekten üretim yapmak istiyorlar. Farklı şeyler çıkartmak istiyorlar. Devamlı sürekli bir şeyler yapmak istiyorlar. Ya arıyorlar, bazen de telefon ediyorlar. Ya şefim diyor, biz böyle bir şey yapalım, nasıl olur? Kötü de olsa bile onları motive edebilmek için tabii ki kötü değil diyoruz. Hani ya şunu da yapsanız içine bunu da katsanız daha güzel olur belki. Böyle bir deneyim falan. Gençler de hani dediğim gibi o konuda gerçekten çok güzel şeyler yapmaya başladılar. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Şeyi görüyorlar hani ya işte ben de şef olacak mıyım ileride? Olacaksın tabii ki. Sen bunun için çalışıyorsun. Bunun için uğraşıyorsun. Sen çok büyük bir şef olacaksın. Sen öğrenci yetiştireceksin. Bunlarla çocuklar motive oluyor zaten. Güzel şeyler duyunca daha da farklı şeyler yapıyorlar. Daha güzel şeyler.
Evet. Sizin restoranda müşteri mekan olarak müşterinin rahat etme, yorgun insanların oraya gelirken birkaç saat dinlenelim, hem lezzetleri, yemeklerimizi yiyelim, hem dostlarla muhabbet edelim. Geniş bir mutfak, geniş bir salon ve mutfağınız da bir o kadar geniş. İnşallah ilerleyen zamanda sizinle mutfak programı da yapacağız. Bu mutfak programında büyük bir gastronomi uzmanıyla uluslararası madalya ödül almış bir işletme sahibi olarak Ali Bey, tebrik ediyorum, kutluyorum.
İnşallah.
Yeni lezzetler içerisinde hedefleriniz nelerdir? Biraz da ondan bahseder misiniz?
Tabii efendim, bizde et çeşitlerimiz var. Özellikle balık çeşitlerimiz çok fazladır. Çıtır balığa varana kadar her şey mevcut. Balıkla alakalı hepsi mevcuttur. Salonumuz zaten dediğiniz gibi geniş bir yer. Fırınımız var. Fırın menülerimiz var. Et menülerimiz var. Dediğim gibi balık menülerimiz var. Meze çeşitlerimiz, özellikle bol çeşit meze çeşitlerimiz vardır.
Yer olarak da konum olarak da siz de takdir ettiğiniz, hani gelip gördüğünüz yerimizi hiçbir şekilde otopark sorunumuz yok. Yerimiz ön taraf geniş bir alan. Müşterilerimizin, misafirlerimizin rahat edebileceği şekilde dizaynımızı yapmaya çalıştık. Daha konforlu bir şekilde
Evet. Çok güzel, çok güzel.
kendilerini yabancı hissetmeyecekleri için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz tabii ki burada.
Evet, Marmaray durağının hemen dibinde. Çok ulaşım çok kolay.
Evet. Aynen. Marmaray durağı var. Sahil yolumuz hemen yanımızda. Marmaray'ın bir üst tarafında hemen minibüs yolu var. Ulaşım olarak hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. Burada dediğimiz gibi otopark alanımız sıkıntısı da yok. Gayet rahat bir yerdeyiz. Merkezi konumunda bir yerdeyiz.
Evet. Ali Bey, denize nazır bir mekan. Yani denizi görmese bile deniz havasını alan bir yer.
Evet.
Tebrik ediyoruz. İyi çalışmalarınız var. Bu çalışmalarınızda ileride inşallah sizlere başarılar diliyoruz. Öğrencilerinizle memleketimize yetiştirmiş olduğunuz gençlerin mutlaka gastronomiyle onları iç içe kalmaları için nasıl mesajlar veriyorsunuz? Biraz da ondan bahsedin.
Tabii ki yani şimdi o girdiğimiz sınıfta, girdiğimiz atölyede konuştuğumuz zaman öğrencilere, öğrenciler hani kendi diğer arkadaşlarını da çağırabilmek için işte kendilerini methederler, yaptıkları şeyleri gösterirler, söylerler. O şekil daha da arttırma oluyor. Yani farklı bir bölümü seçen öğrenciler gelip gastronomiyi seçebiliyor. O konuda sevinç duyuyoruz. Yani insanlara karşı, şeyleri çocuklara karşı gerçekten bizi mutlu ediyorlar o konuda da.
Evet. Evet.
Burada denizde karşıda dediğimiz gibi doğa her zaman güzel bir şeydir.
Bu gastronom,
Hani ağaçlık bölgesi çok fazla sahil kısmı olduğu için hemen ağaçların dibinde de zaten deniz kısmı var. Güzel bir görüntü var, güzel bir hava var.
evet, çok güzel. Bu birikimlerinizi aktardığınız öğrenciler de gastronomi mesleğine ulaştığı için onlar da çok mutlu. Sizin mutfakta fırında çıkan o harika lezzetleri biz tattık.
Evet.
Gerçekten buradan bütün bizi izleyen herkesi davet ediyoruz. Buradan özel davet çıkarıyoruz. Sizin restorantınızda güzel lezzetleri tatmaları için.
Evet. Tabii ki buyursunlar, misafirlerimiz olsunlar. Bizi bir tanısınlar. Lezzetlerimizin tadına bir baksınlar.
Evet.
Ali Bey, tabii bu arada sizin yapacağınız işleri inşallah birlikte, bu da bizim bir buradan duyurumuz olsun. Böyle güzel bir restoranda fırınıyla, efendim balığıyla, diğer kırmızı etlerle, beyaz etlerle, balık etleri, çeşit çeşit, balık sınırı yok zaten dediniz.
Evet.
Balıkta sınır yok dediniz. Bu vesileyle
Yelpazemiz geniş. Yelpazemiz geniş.
İnşallah ilerleyen zamanda sizinle daha güzel programlar yapacağız. Buradan da duyurmuş olalım. İdeal Tepe durağında Seyran Restorant'a herkesi bekliyoruz.
İnşallah. Başımızın üstünde efendim. Herkesin başımızın üstünde yeri vardır. Takıldıkları nokta varsa arayabilirler, istedikleri gibi sorabilirler, öğrenmek istedikleri bir şey varsa öğrenebilirler.
Tabii. Evet.
Biz her türlü elimizden geldikçe her türlü yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hizmete açığız diyorsunuz.
Ki kesinlikle
Ali Bey, programımızın sonuna doğru yaklaştık. Programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
evet.
Şu anda izleyicilerimize, size gelecek olan misafirlere nasıl bir mesaj vermek istersin?
Yani dediğim gibi hani